Rusya'dan Türkiye'ye uçuş kısıtlaması yirmi iki Haziran'da kalkıyor. Karar turizm sektörünün yüzünü güldürdü.
Rusya'dan heyet geldi. Üç gün boyunca alınan tedbirleri yerinde inceledi. Turizmcilerin beklediği karar çıktı.
Rus heyeti konaklama ve sağlık tesisleri başta olmak üzere birçok noktada incelemelerde bulundu. Heyetin olumlu raporu sonrası yirmi iki Haziran tarihi itibariyle uçuşlar yeniden başlayacak.
Rusya'nın kararını salgından sorumlu Başbakan Yardımcısı Tatyana Golikova duyurdu. Golikova, Türkiye'de turizm tesislerinde çalışanlara yönelik aşılama sürecinin başarıyla sürdüğüne dikkat çekti. Rusya Turizm Endüstri Birliği de Türkiye'de bu yıl yedi milyon Rus vatandaşının tatil yapabileceğini açıkladı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Rusya'nın kararının güvenli turizm adına Türkiye'ye olan güvenin göstergesi olduğunu belirtti. Karar sektör temsilcilerinin de yüzünü güldürdü.
Hızla e, satışlar başlayacak. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde satışlar hızla artmaya devam edecek.
Hedef geçen seneki rakamların üzerine çıkmak.
Geçen sene Temmuz'da açılmasına rağmen Rus pazarından iki milyona yakın yolcu karşılamıştık biz burada. Tahmin ediyorum bu sene de e, o rakamları, yani geçen seneki rakamları e, yakalayacağız. Eğer e, şartlar el verirse belki o rakamların üzerine çıkma olasılığımız bile var ama en kötü ihtimalle o rakamları yaşarız diye düşünüyorum.
Geçen yıl dört yüz tesisin açık olduğu Antalya'da bu yıl açılacak tesis sayısının sekiz yüze çıkması bekleniyor.